Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin Ankara'da Yaşam Destek Merkezi'ni gezdi. Merkezin çalışmasını bizzat telefon ederek de test etti.
Pas atma böyle bir şey değil mi arkadaşlar? <laughs>
Göreve hızlı başlayan Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin, Ankara'nın farklı noktalarında ziyaretteydi. Bakan Şahin'in ilk durağı Yaşam Destek Merkezi oldu. Şahin, yaşlı ve yardıma muhtaç kişilerin bir telefonla ulaşabileceği merkezi bizzat arayarak test etti.
Ankara Yaşam Destek Merkezi. İyi günler Sayın Bakanım, değerli valim ve diğer basın mensubu arkadaşlarım. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Ancak hattın diğer ucundaki operatörün sesini duyduğunda isteyecek bir yardım bulamadı.
Sayın Valim nasıl yardımcı olacak şimdi bize?
Evet. <clears throat> Şimdi biraz sonra onları ziyaret edeceğiz. Orada bize yardımcı olsunlar.
Pas atma böyle bir şey değil mi arkadaşlar? <laughs>
Merkezden yalnızca yaşlılar değil, engelliler, kronik hastalığı bulunanlar ve yalnız yaşayanlar da yararlanabiliyor. 7 gün 24 saat aranabilen merkezde ilaç saati hatırlatma, acil durumlara müdahale, psikolojik destek gibi her türlü hizmet veriliyor.
Şimdi Allah'ın izniyle o yatağımın altında yapan emniyet yataklar, ilaçlar, bir telefonumdan başka başucumda bir şey kalmadı.
Gelip bir çayınızı içeriz artık.
Diyorum ki eminim şimdi bir şey oldu muydu Vali Bey'in işine gelsin bana baksın diyor.
Tamam.
Şahin daha sonra ise Onkoloji Hastanesi'nin pansiyonuna gitti. Burada bir süre hasta ve hasta yakınlarıyla sohbet etti.
Gücümüz yetiyor işte, biz sizin yanınızdayız. Allah razı olsun. Allah sağlık versin.